Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizim evin burada sokağa çıktık şimdi. Şey yapacağız hep beraber Zeynep'le birlikte bir şeyler satıyoruz. Satış yapacağız. Şöyle size de gösterelim. Burada Winx'in birincisi, bu ikinci mi?
2.
Evet.
Prenses kitabı.
Arkasında da böyle prensesli boyama kitapları falan, etkinlik kitapları.
Böyle melek var.
Bunları biz yaptık yalnız.
Melek.
Acayip güzel oldular.
Evet.
Şurada iki tane.
Bir de bunları da biz yaptık. Çok uğraştık. 30 liraya satıyoruz.
Evet, bunları bayağı şey yaptık. Biz boyadık ettik.
Londra'dan kalem kutu, bunu 40-50'ye satıyoruz. Bayağı güzel.
Evet. Böyle şurada tabak altlıkları falan var. Rengarenk rengarenk.
Kitaplar, CD'ler.
Evet, CD'leri de 5 TL falan satıyoruz. Öyle. Evet arkadaşlar, evin bu kısmında da astığımız eşyaları da gösterelim. Burada böyle bir çantamız var. Üzerinde böyle bir kız var. Değişik, onu da buraya astık. Burada da iki tane oyuncağımız var. İkisi de aynı ama nasıl oynandığına dair hiçbir fikrim yok. Böyle mahallede oynanan oyuncaklar gibi şeyler işte. Biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda yaklaşık olarak bir 25 dakikadır falan bekliyoruz. Ve şu anda kapatmamız lazım çünkü birkaç müşteri daha gelecek. O yüzden o zaman şimdilik görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye.